Bu tarihi eşsiz taş evi gelin beraber keşfedelim. Remax tarafından ben Tuncay Karabuz. Ilıca Mahallesi'nde altı yüz yetmiş metrekare arsa içinde bulunan taş evimiz dört artı bir olup müstakil havuzu ve geniş bir bahçe alanına sahiptir. Tarihi dokusu bozulmadan modernize edilen taş evimiz turizm merkezine sahip olup günlük ve haftalık olarak kiraya verilebilmektedir. Bu ve benzeri özel mülkler için iletişim numaralarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.